Merhabalar değerli arkadaşlarım. Servan Hoca olarak bir yıldır yıl boyunca hep yanınızda olmaya çalıştık. Son aylar tempomuzu artırdık ve geldik son ama son videoya arkadaşlar. Hayırlısı sizi yolculadıktan sonra lise ve ön lisans gruplarımıza hizmete devam edeceğiz. Ben videoma başlıyorum. Videomuz güncel bilgiler. Daha önce de 3 tane atmıştım. Oynatma listemize var. 4 videomuz toplam daha 40 dakika bile yapmıyor. Ve inşallah netlerinizi artıracağız. Dertlerinizi değil, netlerinizi artıracağız arkadaşlarım. Herkese olağanüstü düzeyde başarılar diliyorum ve hemen başlıyorum. 2020 Tokyo Olimpiyatlarında Mete Gazoz kardeşimiz okçuluk alanında, hatırlıyoruz tabii bunları, altın madalya kazandı. Buse Naz kardeşimiz boks alanında altın madalya kazandı. Ferhat Arıcan kardeşimiz ise jimnastik alanında Türkiye'ye ilk madalyayı getirdi. Olimpiyat madalyasını getirdi. Bronz madalya arkadaşlarım. 2022'de G20 dönem başkanlığını bir Müslüman ülke olan Endonezya yapacak arkadaşlarım. 2022 NATO zirvesi yapıldı ki ÖSYM daha önce KPSS'de NATO zirvelerini sormuştur arkadaşlar. NATO zirvesi İspanya'da Madrid şehrinde yapıldı. 2022 G7 zirvesi, gelişmiş 7 ülkenin zirvesi Almanya'da icra edildi arkadaşlar. 2022 Avrupa Kültür Başkenti Novi Sad, Sırbistan. Bakın arkadaşlar, daha önce KPSS arşivine baktığımızda kültür başkentleri bir veya iki defa sorulmuş ama bu niye önemli? Çünkü bu yıl bütün yayınlarda, denemelerde, soru bankalarında ısrarla soruldu. Yani yayınlar bir şey çok değiniyorsa biraz da göze geliyordur. Birileri bunu fark ediyordur. Çıkma ihtimali olabilir. Novi Sad, Sırbistan, Avrupa Kültür Başkenti. Kardeşlerim, Yunan dansı var ya, Sirtaki. Sirtaki dünyaya tanıtan, şöhret haline dönüştüren kişi, şair ve yazar olan kişi öldü, hayatını kaybetti. Kimdi bu arkadaşlar? Mikis Theodorakis arkadaşlarım. Bak, Theodorakis Sirtaki'yi dünyaya tanıtan kişi. 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa. Bu bilgiyi önemse değerli kardeşim, sorularda inan ki gelebilir. 2022 Avrupa Birliği dönem başkanları daha önce KPSS'de bu formatta 2 mi 3 defa soru gelmiş. Fransa ilk 6 ay, Çekya ikinci 6 ay. Yani biz şu an sınava yarın gireceğimizde arkadaşlarım Çekya Avrupa Birliği dönem başkanıdır. İkinci 6 ayı icra edecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yazdığı kitap Daha Adil Bir Dünya Mümkün. İslamofobi adlı eseri kim yazdı diye sorsaydık o zaman da arkadaşlar Cumhurbaşkanı Sözcüsü Profesör İbrahim Kalın, İslamofobi adlı eserin yazarı. 2022 Dünya Ekonomi Forumu İsviçre Davos ki klasikti de bir ara pandemiden dolayı burada yapmadılar. Amerika'da 20 yıllık işgal Amerika tarafından bitirildi ve nereyi terk ettiler? Afganistan'dan çekildiler. Görüntüleri hatırlamaya çalışın. Uçakların tekerleklerinden insanlar aşağıya patır patır düşüyordu değerli arkadaşlarım.
Şebbi Aruz törenleri ne zaman yapılır? 7-17 Aralık tarihinde yapılıyor kardeşlerim. Yelkenler biçilecek, yelkenler biçilecek ve yelkenler dikilecek diye akıp giden Fetih Marşı'nın yazarı, aynı zamanda bayrak şairi olarak bilinen kişi Arif Nihat Asya'dır. 50 metre kurbağalamada dünya rekorunu kıran kardeşimiz Emre Sakçı. Dünyanın en büyük teleskobu muhtemelen bir grupta KPSS gruplarının birinde çıkacak. Ama artık lise grubu mu, ön lisans mı, lisans mı bilemiyoruz. Dünyanın en büyük teleskobu Hubble'ın yerini alacak. Hubble teleskobunun yerini alacak. James Webb arkadaşlarım 10 milyar dolara mal olmuş. 530 milyar metreküp doğalgaz, 520 ya da 530 milyar metreküp doğalgazı Türkiye'miz nerede buldu? Karadeniz'de Sakarya Havzası'nda Tuna Kuyusu'nda buldu arkadaşlar. Bulan gemi Fatih gemisi. 2023'te belli bir miktarı Türkiye'de hizmete girecek. 2022 UNESCO Dünya Kitap Başkenti Meksika'nın Guadalajara denilen şehri değerli arkadaşlar. Evet, Türkiye'mizin ürettiği koronavirüs aşısı Turkovac aşısını bulan, yapan profesörümüz, hocamız Profesör Aykut Özdarendeli. Gerçi ben Turkovac <laughs> olmak istedim ama memlekette bulamadık arkadaşlar. Para Tekvando Dünya Şampiyonu Meryem Betül Çavdar. Türkiye'nin ilk nükleer santrali çıkar hocam, çıkar. Mersin. Türkiye'nin ürettiği genel maksat helikopteri Gökbey, Göklerin Beyi. Ağustos 2021'de sel felaketi yaşayan ki günlerce ekranlarda yer tuttu ki haklı olarak Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi büyük bir facia yaşadı. ÖSYM doğal afetleri, uçak kazalarını, batan gemileri soruyor arkadaşlarım. Dikkat. Boğaziçi Köprüsü'nün yeni adı 15 Temmuz Şehitleri. Dünyanın en uzun nehri Nil Nehri. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan kanal Süveyş Kanalı. 1869'da Sultan Abdülaziz döneminde Mısır Hidivi İsmail Paşa da bu kanalı açan o dönemdeki Hidiv'dir arkadaşlar. Fransızlar açıyor. Şimdi Mısır'da iki tane Süveyş kanalı var arkadaşlar. Mısır bir tane daha yaptı. Evet, Salda Gölü, Türkiye'nin Maldivleri neredeydi arkadaşlar? Burdur. Bak hocam, Türk Konseyi'nin adı değişti. Türk Devletleri Teşkilatı oldu ve bunun Keneş ya da Aksakallılar Meclisi'ne arkadaşlar Sayın Binali Yıldırım da seçilmişti. Çıkar mı? Çıkar değerli arkadaşlarım. WOMEX uluslararası müzikle ilgili bir organizasyon. Aynur Doğan'ın yılın sanatçı ödülü kendisine veriliyor. Cinali çocukluğumuzda vardı arkadaşlar. Muhteşemdi ki halen de satılıyor. Cinali serisi vardı arkadaşlar. Cinali'nin çizeri Selçuk Seyman, Allah rahmet etsin, vefat etmiş arkadaşlar. Bilardocu Semih Saygıner götürüyor maşallah. Mısır'da yine dünya şampiyonu oldu. Dünyanın ilk savaş atları müzesi güzel şehrimiz Sivas'ta. Expo 2022 Hatay. Ünlü seslendirmeci bu Rambo, Rocky gibi filmler var ya arkadaşlar. Onları seslendiren kardeşimiz Sezai Aydın da Allah rahmet etsin, o da hayatını kaybetti. Hababam sınıfının yazarı kimdir? Rıfat Ilgaz. Harry Potter'ın yazarı kimdir? Rowling.
Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olan son devlet İran. Arkadaşlar Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan 5 oldu, 6 oldu. Daha sonra Hindistan, Pakistan 8 oldu. İran'da girdi. Şangay 9'lusu oldular. Diriliş şairi ve Monna Rosa'nın yazarı Sezai Karakoç çıkar hocam. Bak KPSS'liktir ona göre değerli hocam. Tamam. Hadrianopolis antik kentinde 1800 yıllık demir maske bulundu arkadaşlar. Risalet-i Nusiye adlı eser Yunus Emre'mize, Makalat adlı eser ise Hacı Bektaş Veli'mize aittir. Yassıada'nın diğer adı Demokrasi ve Özgürlük Adası oldu yeni adı. Ordu, Giresun, Rize, Artvin havalimanları deniz dolgusu yapılan havalimanlarımız. Türkiye'nin ilk hibrit enerji santrali Bingöl şehrimizde arkadaşlarım. Dünya Sağlık Örgütü WHO, Dünya Sağlık Örgütü Merkezi Cenevre Genel Sekreteri ya da Başkanı Abraham Ghebreyesus değerli arkadaşlarım. 2022 İslam Dünyası Kültür Başkenti Fas'ın Rabat şehri çıkabilir. 2022 İslami Dayanışma Oyunları Konya çıkabilir. 2022 Dünya Kupası Katar sonbaharda başlıyor, çıkabilir. Vakıfbank Kadın Voleybol takımımız Avrupa şampiyonu oldu. Keşke sorsalar. Badem Çiçeği Festivali ekstrem bir bilgiydi. Van Akdamar Adası. Anadolu Efes takımımız, basketbol takımımız Euroleague şampiyonu oldu. Keşke çıksa. Büyük başarılar bunlar. Sümeyye Boyacı kardeşimizin büyük bir başarısı var. Paralimpik yüzme dünya şampiyonu arkadaşlarım. Formula 2'ye katılan ilk Türk pilot Cem Bölükbaşı. Türkiye'nin ilk cep uydusu Grizu 263 değerli arkadaşlar. Ukrayna ve Rusya savaşı arkadaşlarım Şubat ayında başlamıştı. Donbas krizi üzerine başladı. Dünyada büyük yer tutuyor gündem itibariyle, çıkabilir. Yasemin Adar kardeşimiz Avrupa'da güreş şampiyonu oldu 76 kiloda. New York Times gazetesine göre 125 yılın en iyi kitabı Harper Lee'nin Bülbülü Öldürmek adlı eseri seçilmiş New York Times gazetesine göre. Afrodisios antik kenti Aydın. Sondaj gemilerimiz Fatih, Kanuni, Yavuz ve Abdülhamit Han. Teknofest çıkacaktır inşallah hocam. Samsun ve Azerbaycan. Kardeşlerim, Servan Hoca olarak son videomuzu yayınladık. Ne yazdık? Sizleri seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Kaleminiz güçlü olsun değerli arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.